Adaylarımız, değerli yöneticilerimiz ve çok kıymetli Akçakoca'lar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben şunu söylemek istiyorum. on sene önce emanet bıraktığımız Akçakoca Belediyesi'ni almaya hazır mısınız? Akçakoca Belediyesi'ni tekrar Cumhuriyet Halk Partisi Belediyesi yapmaya hazır mısınız? Akçakoca Belediyesi'ni Cumhuriyet Halk Partisi yapmaya hazır mısınız? O zaman ben de diyorum ki tam yol ileri, işimiz gücümüz Akçakoca. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Sayın İl Başkanım, ilçe başkanlarım, sevgili adaylarımız, belediye başkan adaylarımız, sevgili Akçakocalar, ben de hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Burada bugün çok büyük bir heyecanı görüyorum, çok büyük bir dostluğu görüyorum, geleceği görüyorum, kararlılığı görüyorum, inancı görüyorum. Biz söz verdik, on yıl geride bıraktığımız belediye alacağız sözünü görüyorum burada. Ben bunun anlamını anlıyorum, biliyorum. Biz hep kartallar gibi uçarak bir yerlere gelmiyoruz. Cumhuriyet Halk Partiler yılanlar gibi sürünerek hedeflerimize ancak böyle ulaşıyoruz. Çünkü biz demokrasi istiyoruz, biz özgürlüğü istiyoruz, biz cumhuriyeti istiyoruz, biz eşitliği istiyoruz, biz gelir dağılımında adaleti istiyoruz. Onun için biz zorlanıyoruz. Har vurup harman savurmuyoruz. Fikret Albayrak kardeşimizin belediye başkanlığını çok iyi biliyorsunuz. Sahili taradığınız zaman önünüzdeki eserleri biliyorsunuz. Dümdüz yaptı, güzelleştirdi. Ancak bu on yıl sonra anlaşıldı. Şimdi önümüzde Fikret Albayrak var. Biz Fikret Albayrak'ı bu örgütümüzle, bu vatandaşlarımızla, Akçakocalarla, bunların yüksek desteğiyle seçmek istiyoruz. Burada halk buna karar verecek. Ama Fikret Albayrak iyi günde, kötü günde halkıyla bütünleşmiş, inancıyla, sosyalitesiyle, halkla beraber bu kararlılığı on yıldır gösteriyor. Ama bu on yıllık geçici bir süre için değil, onun doğuştan edindiği melekeler bunlar. Ben sosyalim diyor. Ben halkım için varım diyor. İşte bugün Fikret Albayrak bizim önümüzde. Biz Fikret Albayrak'ı değerlendirmek istiyoruz. Bunu da Akçakoca'nın layık olduğu yere getireceğine inanıyoruz. Bu inançla bunu sürüyoruz, arkasına duruyoruz.
Ancak ben bir şeyi söylemeden geçmek istemiyorum. Bir şeyi kazanmak çok basit değildir. Çok yüksek derecede emek ister. Ben on dört Mayıs akşamı sizlerin güzel oylarıyla, sizin güzel destekleriyle ben milletvekili seçildim. Ben bir şey yaparken Akçakoca'yı düşünüyorum. Düzce'yi düşünüyorum, Kaynaşlı'yı düşünüyorum, Gölyaka'yı düşünüyorum, insanlarımı düşünüyorum. Acaba ben nerede hata yapabilirim? Ben nerede yanlış yapabilirim? Ben bunları yapmamalıyım diyorum. Ben halkıma hesap vermek zorundayım. Ben örgütüme hesap vermek zorundayım. Bu örgütün birikimiyle, çalışmasıyla ben bu eser ortaya çıkmıştır. Tek ben yalnız başıma, ben yok biz olmalıyız. Ben Akçakoca örgütünün bugünkü bu topluluğu gördüğüm zaman inancına hayranım. Bunu bugün için söylemiyorum. Geçmişten bu yana her zaman söyledim. Ben Tuğrul Başkan'ın geçmişte hizmetleri olan diğer arkadaşlar için de söylüyorum ama benim şahit olduğum Tuğrul Başkan'ın dönemidir ve yönetimidir. Bu yönetim inanın son derece kararlı çalıştı. Sezar'ın hakkını Sezar'a vereceksiniz. Burada biz belediye başkanlığını alabiliriz. Ama belediye başkanlığı aldıktan sonrası var. Biz mazi ile atiyi ayırt edeceğiz. Mazimizi biliyoruz, tarihimizi biliyoruz ama geleceğimizi de çok iyi bilmemiz lazım. Çünkü sosyal belediyeciliğin Beytülmal'e el uzatmayacak adayımız Fikret'tir. Bu kararlılığı biz bir beş yıl değil, bir on beş yıl, yirmi yıl Cumhuriyet devam ettiği müddetçe sosyal demokrasinin burada bayrağının dalgalanmasını istiyoruz. Onun için biz Fikret Başkan'ın otuz bir Mart akşamı Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını Akçakoca'ya dikeceğine inanıyoruz. Bu örgütün kararlılığına inanıyoruz. Biz Akçakoca'nın halkına inanıyoruz. Bu halkla bütünleşmemiz lazım. Beraber olmamız lazım. Kimse ayrıştırmayacağız. A Partili, B Partili demeyeceğiz. AK Partiler de bizim, M H P'liler de bizim, İYİ Partiler de bizim. Ayırt edeceğimiz hiç kimsemiz yok bizim. İnsan odaklı siyaset yapacağız. Biz kime önem veriyoruz? İnsana. İşte insan. Bu Akçakoca bizim insanımız. Biz buraya bir şey katmamız lazım. Katma değeri böyle yaratabiliriz. Ben bu duygu ve düşüncelerle sizlere çok güveniyorum. Bu kararlılığı sizlerin gözünde görüyorum. İnşallah otuz bir Mart akşamı hep beraber burada belediye aldık, halkımıza hizmet edeceğimiz günler gelmesi dileğiyle hepinize saygı sunuyorum, sevgi sunuyorum, teşekkür ediyorum.